Ana, beni çağırtmışsın.
Bana diyeceğin bir şey var mı Gonca?
Yok bir şey.
İkidir. İkidir gözümün içine baka baka bana yalan söylersin. Ben sana bir vazife verdim. Alaeddin'i kendine aşık edeceksin dedim. Sen ne ettin? Sevdasını sana itiraf edecek adamı reddettin. Neden? Her şey istediğimiz gibi giderken neden yaptın Gonca?
Sen bunu nereden bilirsin? Ana sen beni izletir misin? Kime?
Bunu sen istedin. Sen bana yalan söyledin Gonca!
O vakit ne de yalan söylediğimi bilirsin ana.
Bilirim. Alaeddin'e sevdalandın. Gonca neden?
Ya yeter! Yeter! Yeter ana yeter! Bilmezsiniz. Hiçbiriniz bilmezsiniz. Sen beni anlamazsın ki.
Bana başka çare bırakmadın Gonca. Bundan sonra benim dediğim olacak.